Hmm. Şimdi yemeğimi hazırlayabilirim. Yüzüme su, su döktüm, hemen canlandım. Şunu alalım. Hangisini koyalım? Şunu koyalım. Şunu yiyeyim. Şimdi yemek hazırlayalım. Yemek bittikten, yani yemeği hazırladıktan sonra. Hı, tamam. Ateşi de kısalım. Hı. Oldu. Ay, ben de elimde zannediyorum. Şunu çekelim, koyalım. Nefis oldu. Tamam, şimdi bunu götüreyim. Ve yemeğe başlayayım. Aa! İyi ki de kapağı kapalı. Tamam. Ay ya, televizyondan gelmiş. Sesini açık bırakmışım. Hemen kapatayım sesini. Çıkırt. Ah, çok sesi çıktı. Şimdi üstümü giyineyim bari. Üstümü giyinmeye hiç gerek yok. Şunu te, laptop, laptopumu koyayım. Bunun çantası bu çünkü. Şimdi şöyle koyalım. Bunu şimdi buna yaptığım şeyleri koyalım. Bakalım hepsi tamam mı? Tamam. Şunu da koyalım.
Ve en değerlisi. Gel buraya. Seni de çantama süs olarak koymayacağım bugün. Üf, çok oynaksın. Şunu giyineyim. Sonra çıkar. İşime girelim. Şöyle alayım. Şimdi şöyle alayım. Tamam. Oldu. Pardon arkadaşlar. İndim. Bu çantada boyuna çıkıyor benden. Şimdi servisimi bekleyeyim. Ah, geldi. Merhaba. Merhaba. Senin neden çantan yok? Ben orada unutmuşum çantamı. Ha. Ha, bak geliyor. Evet geliyor, gördüm. Hadi binin kızlar. Tamam biniyoruz. İlk ben bineyim de sen rahat gir. Tamam. Ah. Şöyle geçeyim ben. Ben şu ilk şunları ay. E bir gelsene. Tamam. Geliyorum. Şunu tut. Ah. Hadi kızlar. Hadi binin. Tamam bindik. Şunu da koy. Ah. Ah, binelim hadi. Sonunda. Hadi inin kızlar. Tamam iniyorum ben. Ay. Ay. Çantamı da alayım. Öbür çantam. Çantam. Ah, tamam geliyor eve. Veriyorum sana. Sağ ol. Beni de bekler misin? Ay ben bana ne olmuş böyle? Ay. Teşekkür ederiz. Borcumuz kaç? Yani toplam on lira. E, ikiniz beş lira. Tamam. Sağ ol Jack. Bir şey değil. Hadi gel şunları götürelim, sen de gel. Tamam. Yine beklerim.
Merhaba arkadaşlar, bu bir e, istek videoydu. E, kuzenimden, adı Buse. E, bunu yaptım. Sen de keşke başka yapsaydın, devamını getirseydin derseniz maalesef getiremedim. Çünkü biliyorsun sabah rutini, e, kalkarsın, elini yüzünü yıkarsın, kahvaltını yıka- yaparsın, eşyalarını koyup gidersin. Bu arada şu aracı sevdiğinizi biliyorum, getiriyorum şu an. Bip. <laughs> Gerçekten ben de çok sevdim. Komşum bir çocuğu var. Küçük, ondan almıştım. İşime yaradı gerçekten. Şu kapısını açabiliyoruz. İşte böyle olsa da yine de ben çok severim. Orayı ben de göstermem. Yani videolarımda. Bilin diye gösterdim. İçine de her şey, yani kızlar girebiliyor. Oley! Çok sevdim ben bunu. Şimdi şunu şöyle koyalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bana beş, e, on lira bir tane daha borcunuz var. Unutmayın. Gelin buraya.